Evet arkadaşlar, <clears throat> bu CD2'miz. Bu oluklu oyma için yaptığımız. Bunlar da ondan küçükleri. Bunlar avcı kasatırası. 4 tane bir arkadaş istedi. Bunlar Mehmet abi senin şeyler. Iskarpiyalar. Ağır istedim. Bunlar da CD4'lerimiz. Bunlar sağ bıçaklar arkadaşlar. Bu ilk bıçak yapmaya başladığımız bıçak. Oyma aşı bıçağı Coşkun Hocam. Senin oyma aşı bıçakları. Bu sefer düşündük. Sol kullananlara da sol yaptık. Solak olanlara solak bıçak yaptık bu kadar. Bunlar sol. Burada bayağı bir emek harcadık. İnşallah nasipleri görür. Evet. CD'cileri görelim.